Çember kazanım testindeyiz. 14, 11. sınıf. Ve biliyorsunuz temel elemanları diyor. Temel elemanları deyince merkez ve yarıçaptan bahsediyor. Yardımcı olanlarsa kiriş, kesen ve yaydır. Şimdi birinci sorumuzda şöyle bakarsak O merkezli çemberde evet doğrusal, bakın A ve B bu bir kiriştir. Üzerindeki herhangi iki noktayı birleştirdiğinizde AB doğru parçasına kiriş diyoruz. Kirişin uzunluğu size verilmiş. BC uzunluğu şurası 6 birim, OC ise 2 kök 3. Sizden istenen hemen bakalım yarıçap uzunluğu. Soruyu bence tam olarak anladık. Ve çok iyi bildiğimiz bir şey var. Çember üzerindeki herhangi nokta ile merkezi birleştirirseniz o R'dir. Yarıçap yani. İkizkenar üçgen elde ediyorsunuz. Onun için diyoruz ki merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalar. Çünkü ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. Kirişimin uzunluğu 8. O halde burası 4. Şuraya 2 kaldı. Benden R isteniyor. Artık soru çıktı bile. Şu H her ikisinde de ortak olduğuna göre ben bunu eşitleyebilirim. 2 kök 3'ün karesi 12. Eksi 2'nin karesi h karedir. Aynı h kare bu sefer şuraya h noktası diyelim. OHB dik üçgeninde de yazabilirim. R kare eksi 16. Yani bildiğiniz Pisagor uyguladım. Farklı bir şey yapmıyorum. 8, 16 daha gelirse 24. Neyin karesi 24? 4 çarpı 6'dan 2 kök 6. Benim aradığım cevap da 2 kök 6. Evet, ikinci soruya geldiğimizde O merkezli yine bir çemberimiz var. Yarıçap uzunluğu 5 birim. 3, 3 bunlar verilmiş. İstenen BD çarpı AD. Hemen ne yapıyorum biliyorsunuz merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalar. Burada bir ikizkenar üçgen var. Biraz önce anlattığımızın hemen hemen aynısı. Şuraya H noktası dersem kirişe indirilen dikme olduğu için AH HB'ye eşittir. Buraya B dersem burası da B. Şimdi isteneni hemen verdiğim sembollere göre yazıyorum. AD. AD ise 2A artı B. Yani benim arayacağım cevap 2AB artı B kare istiyor benden. Bu tür soruları çözerken ne yapıyoruz? Bir önceki soruda da gördüğünüz Pisagor. Yine Pisagor uygulayacağım. Burası yarıçap 5. Bakın şuraya H uzunluğu dersem iki tane dik üçgen görüyorum. O halde biraz önce dedim ya, birinci soruda da yaptım. H kareye eşitledim. Yani nasıl? Şu ODH üçgeninde 3'ün karesi eksi A kare eşittir. OBH üçgeninde 5'in karesi eksi A artı B'nin karesidir. Hemen düzenliyorum.
Açıyorum birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı artı olacak ama önünde eksi olduğu için eksiyle çarptık. Artı b kare, önünde de eksi var. Eşittir 9 eksi a kare. Şurada a kareler gittiğini görüyorum. Bakın beni istenen zaten kendisi çıktı alt sol tarafa. Bu istenen değil mi? 25'ten de 9 çıktı. O halde doğru cevap Denizli'dir. Evet, üçüncü soruda çemberimizin üzerinde öyle CD noktaları alınız ki diyor. CD AB'ye paralel olsun. Yani şunun gibi. AB'ye paralel olacak bu CD. Bu şekilde kaç tane CD çizilebilir? Soru bu. ABD çap değil mi? 12. 6, 6 yarıçap. Tamamı 12 çap. Şimdi şunu söyleyebilir miyim? Bir kere bundan sonra benim çemberimin üzerindeki herhangi iki noktayı aldığımdaki buna paralel olacak ve tam sayı olsun diyor, değil mi? Tam sayı demezse biliyorsunuz aralık vardır. Burada gitgide küçüldüğünü görüyorsunuz. Bakın ne kadar küçülüyor. Ha, nereye kadar küçülecek? Üzerinde herhangi iki nokta alacaksınız. Bir kirişten bahsediyoruz. Paralel olacak. O halde en küçük bir tam sayısını alabilir. 1'den 11'e kadar. Aynen dünya gibi düşünün. Burası kuzey kısmı, bir de güney kısmı, yani alt kısmı var. O halde aynı durum alt durumda da olacak. Toplamda kaç tane olur? 22. Evet, dördüncü soruda sadece şu bilgiye hakim olmanız lazım. Bakın diyor ki merkezden, yani şu OE uzunluğu OF uzunluğuna eşittir. Merkezden kirişe indirilen dikmeler boyları bunlar, fark ettiyseniz. Ve biz şunu söylemiştik. Burada bakın şimdi şu R, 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 R. Şu yükseklikleri aynı. Bu bir kere şunu söyleyebiliriz. Merkezden eşit uzaklıktaki, işte şu anda eşit uzaklıkta kirişlerin boyları eşittir. Bunu unutmuyorum. Kirişlerin boyları eşit. O halde buradan bana AB'nin aslında CD'ye eşit olduğunu biliyor mu diye soruyor. Ha, bu arada CF uzunluğu 10. Burası 10 ise biliyorsunuz merkeze inilen dikme kirişi ortalar. O halde burası aslında 20'dir. AB kirişi yani 3x artı 2 20'ye eşittir. Ha, bu illaki sanki paralel gibi görüyorsunuz. Olması gerekmiyor. Buradaki püf nokta merkezden bakın kiriş mesafe şu uzaklık. Şuraya da o mesafeye kadar alırsanız buradan geçen kiriş bu boyları birbirine nedir? Eşittir. Bunlar niçin eşittir? Onları lütfen yorumlayın. Bakın ikizkenar üçgen çıkıyor.
Ve yükseklikleri aynıysa o zaman bunların niçin o tabanları da eşittir? Bence anladınız ve siz buldunuz diye düşünüyorum. Bu şekilde yorumlarsanız, sebebini bilirseniz bunlar ezberden çıkmış olur ve kendiniz zaten doğru çözümü ulaşmış olursunuz her zaman. Evet, cevabımız C şıkkı. Beşinci soruda yine O merkezli bir çember ve çemberi kesmeyen D doğrusu verilmiş. A ve B noktalarının D doğrusuna olan uzaklıkları. Bu arada AB bakın merkezden geçtiği için çap. D şu çapsa bunlar da R, R yarıçap. A noktasının doğruya olan D doğrusuna olan uzaklığı, uzaklık biliyorsunuz o noktadan inilen dikmedir. 3 birim. Aynı şekilde B noktasından yine D doğrusuna olan uzaklığı 9 birim. Buna göre istenen O noktasının yani orijinin D doğrusuna olan uzaklığı şu istenen benden. Bunlar hep birbirine paralel. Aynı doğruya dik. Ve burada bir dik yamuk elde ettim. Dik yamuk elde ettim. O noktası orta nokta biliyorsunuz, o zaman bu da orta nokta olmalı. Yani orta tabandan bahsediyorum. O halde orta taban tabanların toplamının yarısı. 9 artı 3 bölü 12 yani bölü 2'den cevabımız 6 olacaktır. 6. soruda çapın uzunluğu bize verilmiş. Yani bakın O merkezi olduğu için BC çaptır. O halde 4 4 yarıçap. Şunları hemen gösterdik. ABC açısı, yani şu açıdan bahsediyor. Buna alfa diyelim. Alfa 45 dereceden küçük ise AC'nin santimetre cinsinden, AC dediğimiz şu B uzunluğu diyelim. B'nin santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri. Şöyle soru işareti. Hemen nasıl çözüyoruz? Lütfen dikkat. Hepimizin bildiği çapı gören çevre açı dikti. Bunu biliyorum. Burada karşı bakın dik üçgen varsa trigonometri vardı ve açı kenar ilişkisi trigonometri işidir. Bunu unutmayalım. Sinüs. Niçin sinüs? Çünkü B isteniyor. Adi karşı dik böyle hipotenüs. Demek ki sinüsten gideceğim. Ama sinüsten giderken bir şey daha dikkatimi çekiyor. Alfa 45 dereceden küçük. Birim çemberde hatırlıyorsunuz. Sinüs 45 derece şöyle olsun. Sinüs dediğiniz y ekseni, hatta sinüs ekseni dediğimizde biliyorsunuz. Açımız büyüdükçe sinüs değeri büyüyor. Maksimum hatta 90'da alıyor biliyorsunuz. Ama küçüldükçe daha y değeri sinüs küçük. Yani şunu söylüyoruz. Alfa 45 dereceden küçük ise sinüste de aynı eşitsizlik vardır.
O halde sinüs 45 kök 2 bölü 2. Sin alfa bakıyorum karşı dik bölü hipotenüs. Artık soru çözülmüştür. B şurada 8 ile 2 sadeleşir. 4 kök 2. Hatta o hepsini kökün içine almak istiyorum. 32 değil mi? En büyük tam sayı değeri kaçtır? B'ye verebileceğim tam sayı değeri o zaman kök 32'den küçük olan 25 kök 25, yani tam sayı değeri Bursa olacaktır. Yarıçap uzunlukları bir tam sayı olan çemberler şekildeki gibi ABCD dikdörtgenlerin kenarlarına ve birbirine teğet olacak biçimde yerleştirilmiştir. O zaman şöyle yapabilirim herhalde. Şu tam merkezden geçsin. R, R, o halde kısa kenarı 2R olacak. Şurası da R, R, 2R oluyor. Dikdörtgenin çevresinin uzunluğu verilmiş. O halde kısa kenarla uzun kenarın toplamı 132 bölü 2 66'dır. Yani 2R kısa kenar, uzun kenar, hemen ona bakıyoruz. Kaç tane böyle 2R olacak? Kaç tane çember varsa biliyor muyum? Hayır. N tane diyelim o zaman. N çarpı 2R de uzun kenar. Çemberlerden birinin yarıçap uzunluğu kaç santimetre olabilir? Olabilir demek kesinlik yok. Hemen o zaman yarıçapın alabileceği veya olabilir değer bulmaya çalışıyorum. Şurada 2R parantezini alırsak sadeleştiriyorum. 33, 3 ve 11 sayılarını biliyorsunuz değil mi? 33, 3 ve 11. O halde R ya 3'tür ya 11'dir. Hangisi? O halde doğru cevap Bursa. Evet, 8. soruya geldiğimizde O merkezli çeyrek çember. Yarıçapının uzunluğu 26 santim. Yani şurası da 26 santim. Paralel, o halde bu da diktir. Paralelse DC 10 santim, şu uzunluk bana verilmiş ve benden BC isteniyor. BC neresi? Şu mesafe. X diyelim. Şöyle yapabilirim. Çok da kolay olacağını görüyorum. Buranın tamamı 26 idi. O halde şuraya kalan yer 26 eksi x'tir şu uzunluk. Bu uzunluğu biliyorum. Burada bir dik üçgen oluşturursam Pisagor'dan soru çıkar. Bu da yarıçap olduğuna göre evet soru çıktı. Hatta 13'ün ikinci katı 26. 5'in ikinci katı 10. 5, 12, 13. O halde 12'nin ikinci katı yani 24 olmalı. X nedir bu durumda? X 2'dir. Bizden istenen cevap Ankara olacaktır.
Evet, 9. soruda görüyorsunuz ki şekil yok. Yoksa her zaman söylüyorum, kabaca çizin. Yarıçap uzunluğu adi bir çemberden bahsediyor. Çizdik. Çok kaba oldu herhalde, değil mi? Biraz daha düzgün çizelim. Tamam. Yarıçap uzunluğu 6 santim olan O merkezli. Merkeze aldınız. Yarıçap uzunluğu 6 santim olan O merkezli bir çemberin merkezinden 4 santim uzaklıkta. Hemen şuraya 4 santim diyelim. Şu uzakta. Uzaklıktaki bir noktadan, işte şu noktadan geçen en kısa kiriş. Bu arada en kısa kiriş, bakın en uzun kiriş çaptır. Burada en kısa kiriş ona dik olandır. Uzunluğu soruluyor. Yani biliyorum ki merkezden kirişi indirilen dikme kirişi ortalar. O halde x'i bulduğumda cevap 2x'tir. Bakın bu neye ulaşacağınızı yazın. Yoksa hata yapabiliriz. Burada soruyu çözdük bile. Neden diyeceksiniz? Bakın şimdi şurası yarıçap. O 6 olarak bize verilmişti. Dik üçgeni oluşturduk. Şu mesafeyi 4 birim olduğunu zaten söylemişti. Bizden de şu x'i bulmamız isteniyor. Yani x kare eşittir 36 eksi 16. 20. 20'de 2 kök 5 olarak değil mi? Karekök dışına çıkar. 2x'i aradığım için doğru cevap Denizli olacaktır. Evet, 10. soruda yine çeyrek çemberden bahsediyor. Hemen bu dikliği gösterelim. Paralel olduğunu söylediği için burada da bir diklik var. EF de paralelmiş şuraya. O halde burası da dik. EF uzunluğu 3 santim. CF uzunluğu neresi? Şu uzunluk 6 santim. DC uzunluğu ise 5 santim. Benden istenen OC uzunluğu, şu mesafeye x diyelim. X eşittir soru işareti. Şimdi trigonometri veya bu trigonometri biliyorsunuz açı ve kenar ilişkisi varsa demiştik. Ama burada hiç öyle bir şey yok. Ne var? Hep dik üçgen var. Dikliği görüyorsam Pisagor. Her iki çemberde biliyorsunuz. Daha önceki yaptığım sorularda da Pisagor'la çözdüğümü fark ettiniz. Şimdi ne yapmak lazım bu x'i bulmak için diye şöyle bir düşünüyorum. Şu uzunluğa da y diyelim. Bir kere ben x kare artı y kareyi 36 biliyorum. O, C, F dik üçgeninden bunu yazabilirim. Ama şunları da biliyorum. O ile D'yi birleştirirsem yarıçaptır. R kadardır. Aynı şekilde O ile E'yi birleştirirsem o da yarıçaptır. Bakın o dik üçgenleri hep dik üçgeni daha sonra tamamlamaya çalışıyorum. Burası R, burası da R. Buradan şöyle bir şey yazabilirim. X kare artı 5'in karesi eşittir R kare. Aynı şekilde y kare artı 3'ün karesi yine R karedir. Burada çok güzel bir şey yakaladım, fark ettiniz mi? Ben x'i istiyorum. İki bilinmeyen varsa hep iki denklem oluşturun. İşte bir tanesi buradaydı. Şimdi ikinciyi de oluşturduk gibi. Şurada hatta eksiyle şurayı çarpıyorum. X kare eksi y kare iade ediyorum.
25'ten 9 çıkarsa 16. 0. Yani x kare eksi y kare eksi 16'dır. X kare artı y kareyi de biliyorum. Taraf tarafa topluyorum. İşte yok etme metodunu uygulamış oldum. 2 tane x kare 20'dir. O halde x kare 10. X'i bulacağım için bunun tabii ki köklü olan cevaptır. E şıkkı doğru cevabımız. Evet, 11. soruda çok güzel bir soru. Yarıçap uzunluğunu size vermiş. Şöyle yazalım verileni. O merkezli çemberde AB uzunluğu, şu uzunluğu biliyoruz, kök 3. A, E, B yayının ölçüsü ile C, F, D yayının ölçüsü 120 derece. Bunu görüyorsanız siz bunu hemen taşıma yapacağız. O yayları 120 derece olacak şekilde. Yani CD yayını şuraya getirirsem, CD pardon kirişini, o zaman şurası o F dediğiniz nokta olmuş olur. Yani şuradan şuraya kadar olan şu yay ölçüsü 120 derecedir. Ben bunu A noktasında şuraya birleştirirsem, bunu da bu köşeyle birleştirirsem biliyorsunuz yarıçap R yani kök 21. Bu aradaki açının artık merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Bakın 120 dereceyi buraya taşıdığımı gördünüz. Ve benden neresi isteniyor? CD. Onu buraya taşımıştık. O halde X isteniyor. Hemen açı varsa, uzunluk varsa trigonometri demiştik. Hatta kosinüs teoremi burada dikkatimi çekiyor. Bakın şimdi. Şöyle üçgen yaptık. Kök eğer şunlar aynıysa aradaki açı 120 derece ise burası A kök 3'tü. O zaman kök 3 katı kök 21'in kök 3 katı dediğinizde kök 7 çarpı kök 3 yani 3 kök 7 olur. Şu uzunluk. Biz o uzunluğu bulduk. Şu açıyı da biliyor muyum? Artık kosinüs teoreminden x'i bulabileceğimi gördüm. Çünkü bu açıda burası 120 derece bu yay. Geriye ne kaldı? 240. Onun yarısı 120 derece. O zaman kosinüs teoremi yani 3 kök 7'nin karesi 63. Kök 3'ün karesi artı x kare eksi 2 çarpı x çarpı kök 3 aradaki açının kosinüsü. Kosinüs 120 biliyorum ki eksi 1 bölü 2. O halde şu ikiler gidecek. O eksi artı olacak. Hemen düzgün yazalım. 63'ü de sağa atarsak eksi 60. Şu şekilde ikinci dereceden bir denklem. Çarpanları ayırabiliyorsak ayıralım. Ayıramıyorsak delta'ya başvuralım. B kare eksi 4 A'mız 1, C'miz eksi 60. Yani eksi artı yapar 243.
Biliyorsunuz kök delta yapacağız. 243 81 çarpı 3'tür. 9 kök 3. Yani şöyle yazalım. Eksi b, b'miz kök 3. Artı eksi biliyorsunuz kök delta. Kök deltayı söylemiştim. 81'den 9 çıktı. 9 kök 3 bölü 2a. A'sı 1. Diğer eşleniği olacak. Diğer kökü almıyorum çünkü negatif çıkar. Uzunluk aradığımız için x uzunluk. Demek ki buradan çıkmalı. 9 kök 3'ten 1 kök 3 çıktı. 8 kök 3 bölü 2. O halde doğru cevap 4 kök 3. Yani Ceyhan olacaktır. Evet, 12. soruyla artık bitiriyoruz. Son sorumuza geldik. O merkezli bir çember verilmiş. Bakın BC kirişinin aslında toplam uzunluğu da size 3, 15 yani 18 birim olarak verilmiş. Burada OD yazılmamış. Hemen yazalım. 3 kök 7. Çemberin yarıçap uzunluğu. O soru çok kolay. Bakın bu soruda sıkıntı yok. Merkezden ne yapıyorduk? Kirişi dikme iniyorduk. Hep Pisagor uyguluyoruz ya, yine Pisagor uygulayacağız. Dikme indiniz. Bu dikme kirişi ortalıyor. 18'in yarısı 9. Buraya 6, buraya 9 kaldı. Bizden istenen yarıçapı. Artık soruyu bence çözdük bile. Şurayı istiyoruz. Soru işareti. Şu Pisagor uygulayalım mı? Şuradan bakın 3 kök 7, 6 şu uzunluğu bulabilirim. Şunu h diyelim isterseniz. Pisagor uyguladım. 3 kök 7'nin karesi eşittir h kare artı 6'nın karesi. H kare buradan 63'ten 36'yı çıkarıyorsunuz. 27 olarak buluyorum. Ha ben h'ı istemiyorum ya, r'yi istiyorum. H kare bana yeterli. Fazla uzatmayalım. O halde h kare artı, şimdi şu dik üçgende Pisagor uyguluyorum. H kare artı 9'un karesi eşittir r kare. H kare yerine 27 yazıyorum. 81 r kare. Şurayı topladım 108. 108 36 çarpı 3. Yani aradığım cevap 6 kök 3. O halde bu şekilde noktalayalım. Görüşmek üzere.